Sami abi hemen git.
Tamam. İçerimi kavurmasın sonra.
Bak.
Bak acısı çok çabuk geçiyor.
Abi. Sana akıl vereyim mi? Su içme.
He?
Su içersen daha... Hayır. Öyle yaparsan yiyemezsin. Yut yut yut, bekleme yut. Çekinmeyin. Verme verme. Dur dur. Tamam. Dur bir gitsin göreyim. Yeter yeter yeter.
Ya.
Güzel güzel güzel.
Ya.
Gülü kime vereceksin? Gülü kime vereceksin?
Gülü elbet bir güle verin.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Sağım yapıyorum.
Böyle mi?
Ha?
Nasıl yapabiliyorsunuz bunu?
Yapıyorum abi.
Vallahi helal olsun ya.
Niye?
Ya çıplak çıplak sağım ne yapılır?
Sokmazsa benim aralarım sokmazsa.
İnsanlar maskeyle giremiyor ya.
Yaradan girer.
Vallahi tebrik ederim seni.
Tanıyorlar işte, alıştım.
Nasıl yapıyor bir gösterebilir misiniz bize?
Ha böyle ha.
Ohohoho.
Ha böyle ha.
Ohohoho. Bana.
Merhaba değerli arkadaşlar, şu anda Konya Melikşah'tayız. Konya Melikşah'taki bu muazzam eseri sizden paylaşmak istedim. Dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman 15. yüzyılda burayı Hürrem Sultan'a özel olarak yaptırmıştı. Hürrem Sultan'a olan sevgisinden dolayı burayı dönemin büyük mimarisi Mimar Sinan'a yaptırmıştı. Mimar Sinan burayla özel ilgilenmişti. Şu anda dünyanın gözdesi olan bu eser, dünya bizi kıskanıyor. Dünyanın bizi neden kıskandığını işte bu eserden de gördüğü gibi biz dünyanın gelmiş geçmiş en büyük devleti olduğumuzu bir kez daha ispatladık. Görün işte, bakın dünyada var mı başka böyle bir eser? Yok. Sadece Konya Melikşah'ta var. Onda Kanuni Sultan Süleyman biricik sevgilisi Hürrem Sultan'a özel olarak yaptırmıştı. Sevgiler.
Okul açılacak. Ben anaokuluna geleceğim.
Sen bu şekil köyün
Ben muhtar oluyorum ben. Ben muhtar oluyorum.
aday mısın?
He.
Rakiplerin kim?
Sude, Eren, Eren abileri, Eren. Eren. Eren de ezelerim olacak. Ben de anaokuluna gideceğim.
Evi verdim, paramı verdim.
Öğrendiğin zaman ne yaptın sen?
Ben de artık sabretmeye başladım. Sabrede sabrede beni öldürmeye kalkınca kendi öldü.
Kendi nasıl öldü ya?
Kendini ben öldürmüş oldum.
Ay onu da mı öldürdün Sefer amca, ne yaptın ya?
Evet. Bende yalan yok. Dobrayım ben yani, yalanım yok.
Ay ama yani ben kanım dondu benim ya.
Olmasa iyiydi ama oldu işte, ne yapalım. Ne bileyim ben derdimi, gerçekleri konuşmak için müsaadenizle geldim buraya.
Ama yani şimdi Sefer amcacığım ben bu durumda...
Beni kabul eden, beni bu varlıkla kabul ederse, kabul etmese.
Ama bu durumda seni kimse nasıl kabul etsin Sefer amca? Ya şimdi iki tane kadını katletmişsin, öldürmüşsün.
Ben ıslah oldum, akıllandım artık ha.
Ama şimdi...
Kimi İstanbul'da, kimi Ankara'da, vallahi kimi Eskişehir'de.
Buranda ağrım var.
Ağrı yok amına koydum. Ağrı yok oramda arkadaş, sürtme yalnız.
Yok nasıl?
Amına vallahi sürtme sürtme, ağrı yok. Vallahi o ağrı yok.
Ne diyeceğim burası?
Ne amına koyduğum bir tövbe olsun ya Resulallah.
Ay yok onun için şu.
Lan arkadaş amına koydum, bırak şunu da.
Yok.
Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu?
Yok.
Amına koydum vallahi duyurdu size. Mesela sen dedin yoksa amına koyduğum bir dur la. Ulan arkadaş vallahi mahvettin beni.
Yok bir şey olmaz.
Amına koydum bırak şunu la. Allah Allah.
Bu yaşta.
Amına bu yaşta 82 yaşta vallahi. Tövbe olsun.
Peki nereden?
<laughs> Vallahi artık yumruk kadardan bu dert bende.
Nereden oldu bu tik? Ya şöyle mi?
Vallahi amına koydum bu yerde gidin işte. Ne yapacak arkadaşlar?
Askerde bir sorun oldu mu?
Vay!
Ne oldu?
Be amına koydum. Tövbe subaylar koyuyor beni. <laughs> Arkadaş.
Başka? <laughs>
Lan nasıl? Ha.
Tak deyince ne oluyor?
Amına koydum vallahi.
Takada mı kızıyorsun?
Vallahi. E?
Tak deyince de ne oluyor?
Amına koydum bir şey olmuyor, ne olacak? Lan amına koydum bir de. Ama arkadaş yeter kadar vallahi asker.
Tamam peki. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam sağ olun. Sağ olun. Çok çok selam. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle. Sağ olun arkadaş.
Takmak yok, takmak yok öyle.
Hatıra kalsın. Nasıl olsa ölücü kalan yakında.
Yok Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Hadi görüşürüz la.
Sağ ol. Sağ ol hadi.
Hadi bakalım. Tak.
Amına koyduğum bir dur lan.
Bunlarımız çok meşhurdur. Yöremizde eşkışkın deriz bunlara. Şu anda gördüğümüz bu özelliğe eşkışkın diyebiliriz. Eşkışkın, bunu kırıyoruz. Kırıyoruz bu eşkışkını soyarak tadı meşhur. Bölgemizde yetişiyor bu eşkışkın. Birçok özelliğe meşhurdur. Yöremizde eşkışkın soyularak yenmektedir eşkışkın vatandaşlar.
Yöremizde çok bulunuyor. Çok güzel, meşhur. Çiçek açmış. Çiçek açmış ne güzel. Eşkışkın bu yöremizin Hatay'ın Has ilçesine bağlı.
Hadi vur vur hadi.
Düşen dedim ben sana, düşen.
Is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief.
Ananı sikeyim, motor gidiyor.
Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Bunlar Rayman diye bağırınca topuk. Tamam mı? Video çekiyorsun değil mi şu an?
Açık.
Hadi açık. Ben nereden kaçacağım? Abi direkt şuradan sola dön. Direkt sola. Ben nereden kaçacağım? Kanka ben de beraber kaçacağım. Kafayı ön. Abi. Rayman!
Burayı 20'den fazla veren var mı? 21 geldi. 3 yerden 22 var. 23'ten fazla veren var mı? Yaz abi 23 gitti burası da peşin. Burada. Evet, 1 kilo lidaki geliyor beyler. Güzel kaba lidaki. Ve bu lidakiye 20 kağıt dedim. Burayı 20 dedim. Kaba lidaki beyler. Burayı 20. Yaz abi, arkaya gidiyor. 20 lirayla bu balık. 1,5 kilo yaz. Evet beyler, birer buçuk kilo güzel balıklar geliyor. Bu güzel balığı satıyorum ve burayı 20 kağıda açtım. 1,5 kilo. 20'den fazla veren var mı? 21 3 yerden 22 geldi. 23 3 yerden geldi. 23'ten fazla veren var mı? Yaz 24 gitti abi, peşin burada.
Evet beyler 1,5 kilo geliyor güzel balıklar. Ve burayı da buranın da 20 kağıdı var beyler. 21 geldi buraya. 22 geldi. 22'den fazla veren var mı? 23'ten fazla veren var mı? 24 geldi burayı. Yaz abi 24 gitti son tribünde. Dedem sana ne yedireceğiz?
Bakacağız.
Patates.
Bakacağız.
Kompir. Evet beyler 1 kilo 600 gram. Burayı da 20 kağıt dedim. 21 3 yerde. 22 geldi buraya. 23'ten fazla veren var mı? 24. 24 geldi buraya. Yaz abi sol tarafıma 24 gidiyor sol tarafım.
Ne vereceğim abime?
Levrek. Evet beyler bu güzel levreği satıyorum. 500 gram geliyor. Bekar işi. Burayı olduğu gibi 15 kağıt dedim. 3 yerden 15 var buraya. 15'ten fazla veren var mı? Yaz abi 15 gitti burası da peşi. Karşıda. Evet beyler 600 gramlık geldi bir tane 650 grama yakın. Burayı olduğu gibi 20 dedim. 20'den fazla veren var mı? Yaz abi 20 devamına gidiyor. Evet beyler çok güzel parakat balıkları beyler. İğnesi bile ağzında. Tam 1 kilo geliyor beyler. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi 40 kağıt dedim. 40'tan fazla veren var mı? 41 geldi. 42 geldi. Yaz abi 42 gitti burası peşin. Evet beyler gene güzel bir balığımız geliyor. 1 kilo 200 gram. Ve burayı olduğu gibi 45 dedim. 45'ten fazla veren var mı? 46 3 yerde. 47 geldi. 50 geldi buraya. Yaz abi 50 lira gitti peşin. 50. Evet beyler. Güzel, güzel 1 kilo 260 gram geliyor bu tek levreğimiz pırıl pırıl. Ve burayı olduğu gibi 50 kağıt dedim. 50'den fazla veren var mı? 51'den fazla 52 geldi. 53 geldi. 55 3 yerde, 55 burada. 56'dan fazla veren var mı? Yaz sol tarafa gitti 56 lirayla. Sol tribünde. Evet beyler 1 kilo 280 gram gene devam ediyor güzel bir balık. Ve burayı da bu balığa da 50 kağıt veriyorlar. 50 de 51 geldi, 52 geldi, 55 geldi, 56 geldi. 60 geldi buraya. 60'tan fazla veren var mı? Yaz abi 60 gidiyor bu da peşi. Elden ele verelim. Evet beyler gene güzel pırıl pırıl 1 kilo 140 gram geliyor. Olduğu gibi 40 ya da açtım burayı. 41 geldi, 42 geldi, 43 geldi, 45 3 yerde. 46 geldi, 47 geldi buraya. Yaz abi 47 gitti peşin. 47 geliyor. 1 kilo 600 gram geliyor beyler bu güzel levrek. 1 kilo 600 gram ve olduğu gibi 60 fiyat dedim buraya geldi.
Görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak? Görüşmüyorum. Para vermişim 200-300 lira para vermişim telefona. Telefonu da
Evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.
23 Nisan'da ne oldu diye soruyoruz.
Hanımefendi bunu bilmeyecek. Bugün ülkemizde hangi çağdayız? Aynı bunu bilmeyen örümcek kafalı insanlar bilmez. Cumhuriyetin kuruluşu.
İyi akşamlar. Beyler bakın ben canlı yayın açıyorsam bayan arkadaşlarım için açıyorum. Yok siz oradan asılıyorsunuz, yok gözlerin güzel, benimle çıkar mısın? Arkadaşlar ben evliyim, ben sizinle neden çıkayım? Ayıp yani.
Eyvallah. Uğurlar olsun. Önüne bak, kaza yaparsın. Önüne bak. Allah ya Rabbim ya.
Gördü.
Ne yapıyorsun?
Onun kardeşi hastanede.
Cips ne alaka?
Yok ben çocukları aldım. Hastanede zaten çocuğu.
İçindekileri çıkar bakayım. Masanın üstüne.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti.
Ben her şeye tövbe ettim, pavyona başlayacağım.
Baba!
Allah belanı vermesin be!
Sen şimdi karanlıktan korkmuyor musun?
Türkiye lan burası, Türkiye, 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 Türkiye.
Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzer alsancak, kahraman ırkım.
Sönmeden yurdumun üstünde parlayacak, o benim milletimindir ancak.
Çapma kurban hilal, kahraman ırkıma bir günde bu celal bu şiddet sana olmaz dökülen.
ey nazlı
Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakkıdır, hakka tapan milletimiz.
Mal mısın oğlum ya?
Mehmet selam ver kardeşim.
Gel git daha videomu çekin mal mısın ya?
Oy oy.
15 yıl önceki Türkiye'ye bakın, şimdiki Türkiye'ye bakın. Ben 15 yıl önce şöyle söyleyeyim, cep telefonum yoktu. Bu kadar gelişmemişti. Şu anda her şeyi o kadar ayağımıza serdi ki her şeyin altından üstünden.
Teknolojiyi Cumhurbaşkanı mı geliştirdi?
Teknoloji. Türkiye zenginleştikçe teknoloji gelişti.
Biz teknolojiyi yurt dışından alıyoruz.
Yurt dışından alıyoruz ama anlaşmayı kim yapıyor? Bağı kim kuruyor? Kim destek oluyor? Şimdi reisimiz hiçbir şey yapmasa, bilinçsiz bir şekilde Türkiye olduğu gibi kalsa deseydi, yurt dışıyla anlaşma yapmasaydı bu kadar gelişir miydi teknoloji? Gelişmezdi de.
Ondan sonra hastaneye gittim doğum hapıyla birlikte. Dedim hocam devamlı bunu kullanıyorum hanım. Oğlum dedi sen manyak mısın dedi. Bu dedi doğum hapı dedi. Ondan sonra 2 haftada hastanede yattım mı? Ondan sonra hastanede yattım. Bu sefer de hanımı doğum doktoruna götürdüm. 2 aylık hamile. Hocam dedim biz de hapı kullandık ama hanım yine hamiledir. Kim kullandı? Ben kullandım. Başladılar gülmeye. Allah dedi beni güldürdün seni de güldürsün dedi. Böyle çocuğu da aldırtamadık. 200 milyon çocuğun
Hükümlerince evlenmenizde kanunlar arasında herhangi bir sakınca yoktur. Bir de şahitlerimizin ve konuklarım huzurunda evlenmek isteyip istemediğini sözlü olarak soracağım. Sizler de birbirinize evlenmek isteyip istemediğinizi sözlü olarak beyan edebilirsiniz. Bayan Dilek Berberler, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bay İsmail Üstün'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir alkış yapın.
Bay İsmail Üstün, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberleri eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Şakayı başkasının yanında.
Bunlar bize. Bunlar bize komutanım. Kaç oldu bu? Buraya buraya buraya. Girme orucumuz var. En büyüklerinden.
Kaç flörtün var bir bakayım. Oh, abi 6 tane.
O ne ya? O nedir?
Kaç tane flörtünü gösteriyor?
Flört nedir?
Yani takıldığın kızlar.
Yok ki.
Ulan dedim bizimkiler ne kavga mı etti lan, bir şey mi oldu ondan sonra şangır şungur. Bu mu?
Geliyor.
Evet. Bak şimdi manyağa Bu işte bu salak.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Şimdi uçacak.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp
vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak, yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi.
Gel bakayım, niye dışarı çıktın?
Evet abi acıyım ya abi.
Niye dışarı çıktın?
Evet abi ceza yemek için.
Ne için?
Ceza yemek için.
Ceza yemek için.
Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, gurbetliği bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana dönerim.
Hani elleri görelim, elleri. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Anne, anne, anne. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi anlatıyorsun ya. Altın pahalandı. Ben evlendiğim zaman şimdi senin gittiğin kişiler sana altını getirmese ne yapacaksın?
Ben rezil malamat ederim vallahi.
Niye?
30 senedir seni bekliyorum yavrum. Sana da gelmezse ben öldüm.
Yani 30 senedir sen altın mı taktın millete?
Evet.
Yemedin, içmedin.
İçmedim artık şimdi.
Borç buldun.
5 lira değil, 10 lira değil yavrum, Allah vermesin. Bu ben sana ev vereyim mi?
200-300 altının birikecek. Bana gelmezden sonra ben öldüm.
O zaman sen 200 tane altın mı taktın?
Evet. 30 senedir sana öldü gidiyor.
Vallahi anne haklısın.
Yok vallahi gelmesin, ben hepsinin evlerine birer var.
Beraber gidelim anne. Altın pahalandı.
Vallahi gidelim.
Çünkü senin hakkın. 30 senedir hep takmışsın.
Yok.
Yemedin, içmedin, taktın.
Çocuklarım onlara ne, benim büyüğüme ben.
Daha da düşündürücüydü.
Ama neden dışarıdasınız efendim? Askersiniz de.
Canım sıkıldı.
Gezmeye mi çıktınız?
Aynı ya gibi.
Efendim yasak, polisler var ileride.
İlla alayım götürür müsün seni?
Nereye götüreceksiniz efendim beni?